Yasin Baba'nın kuymak şovu.
Pastırma. Kuymak değil abi, muhlama.
Mıhlama şovu. Yanlış söyledim. Özür abi.
Yapıyor başka bir şey.
Maşallah maşallah. Of.
Üç Uymadı yani.
Oy maşallah be. Oo.
Kurallarına uygun yapılmamış bak burada.
Bunu bağladım üşütüyor ya.
Vay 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 vay.
Patron bana da atacak ya.
Hadi tereyağını erit.
E tabi bu bir hafta dinlendi. Nasıl ya geçti
Kaldı abi eriyor.
Daha pişecek o tereyağı.
geceniz yan yana?
Ha yanması lazım azıcık.
Çok iyi de gece bir şey gördü. Şey, herhalde tilki falan geldi.
Ben yapacağım tamam.
Evet.
Ona bir kızdı. Buradan dedi.
Buraya da Hasan.
Hiç duymadık valla.
Duydun mu Hasan? Duydun mu?
Oğlum sesini duymadıysan sen ne kadar fısıldatacağım ya.
Duydum abi.
Vallahi duymadım. Anladı mı?
Evet nasıl?
Yemin ediyorum ya.
Şükrü abi çıkar mısın oradan? Görüntüyü kirletiyorum.
Gel gel böyle çek.
Muharrem.
Hasan bir de sobayla sobayı çek.
Azıcık sen çek de ben de Yasin'in yanına oturayım da bari. İşi kapıyormuş gibi numaradan yapayım.
Evet, kaydı duyuyorlar şu anda.
Abi bunun sırrını da bana öğret lan.
Bunun sırrı peynirle tereyağı. Şimdi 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 bir de tuz.
Oranlar önemli.
Ya benimki şey yapıyorum ben ya.
Oranlar önemli, başlangıç önemli.
Rastgele yapıyorum ya.
Abi tüp unutmayın.
Değil mi?
Tuz versene tuz. Tuzu versene bana.
Unutmuyor.
Al abi.
Tereyağı erirken çekeydin Hasan sobayla.
Var mı yerlerden ya?
Abi şöyle yapsana ya
Üstüne atarken
Tabak,
şöyle.
çekeriz abi.
tabak var mı boşta be?
Oğlum sobamı çıkardı lan.
Tamam.
Oo.
Kağıt tabak, plastik tabak.
Var ha orada orada.
Yasin abi tereyağı, tereyağı eriyince o işi şurada yap ya. Sobada daha otantik olsun.
Yapayım.
Değil mi? Hı.
Tamam. Tereyağı daha.
Çok güzel olmuş.
Sobanın üstünde yapalım gel.
Tereyağı eridi eridi.
Gel. Dur elime de olmaz daha.
Bunu da getirelim dur.
Olmadı, olmadı. Bırak onu. Bırak.
Alsana ya.
Şunu buraya koy şey. Al abi tereyağını bunun üstüne koy.
Çaydanlığı al abi.